Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. M M U'nun ardından Hürjet de piste çıktı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Milli Muharip Uçağın ardından Hürjet'in de piste çıktığını belirterek, yerli ve milli jet uçağımız koşmaya başladı. Gökyüzüne kavuşmak için gün sayıyor. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ifadesini kullandı. Demir, Twitter hesabından Türk Havacılık ve Uzay Sanayisi'ni etiketleyerek Hürjet'e ilişkin paylaşımda bulundu. Dün Bismillah dedik, bugün maşallah. Yerli ve milli jet uçağımız koşmaya başladı. Gökyüzüne kavuşmak için gün sayıyor. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Bu gurur hepimizin. Nisan iki bin on sekizde kavramsal tasarım aktiviteleri, Temmuz iki bin on dokuzda ön tasarım faaliyetleri, Şubat iki bin yirmi birde kritik tasarım faaliyetleri başarıyla sonuçlandırıldı. Tasarım döngülerinin sonuçlanmasıyla üretim faaliyetlerine geçildi. Hürjet'in iki bin yirmi beşte envantere girebilir hale gelmesi amaçlanıyor. Seri üretim döneminde ayda iki Hürjet üretim kapasitesine ulaşılması hedefleniyor. Hürjet için Ocak iki bin yirmi ikide Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde seri üretim kararı alındı. İlk aşamada hava kuvvetlerine on altı Hürjet teslim edilecek. Malezya'daki on sekiz uçaklık hafif taarruz uçağı ihalesinde de Hürjet'e teklif verildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.